Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Amma ba'd. Bizleri Müslüman bir ülkede, Müslüman bir anne babadan dünyaya getiren, iman lütfuyla ihsanda bulunan Yüce Allah'a sonsuz kere hamdü senalar olsun. Alemlerin efendisi, kainatın sultanı, peygamberlerin imamı Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama ve her sözlerine anam babam sana feda olsun ya Resulallah diye başlayan güzide dostlarına, salihlere salat ve selam olsun. Rabbim bizi bu dünyada da ahirette de büyüklerin izinden, peşinden, dizinin dibinden ayırmasın. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü irfan sofrasında Rabbimin inayeti, büyüklerin duasıyla ilk vahiy olan İkra'dan bahsedeceğiz inşallah. Oku. Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselam Efendimiz bir arayış içerisindeydi. İnsanların yaptıklarının yanlış olduğunu biliyordu. Ama doğrunun ne olduğunu bilmiyordu. Hira mağarasında uzlete çekiliyordu. Ki Hira'nın da manası arayış demek. Arayış manasına gelen Hira'da doğruyu arıyordu. Ve bir gün Ramazan'ın son on gününün bir pazartesi akşamında Cibril Emin geldi. Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselam Efendimiz'i tuttu sıktı. İkra dedi. Oku. Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselam Efendimiz ürkmüştü. Bu gelen neydi onu dahi bilmiyordu. Heyecanla dedi ki مَا أَنَا بِقَارِئٍ. Ben okuyucu değilim. Benim okumam mümkün değildir. Cibril Emin bir kez daha sıktı. İkra dedi. Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselam مَا أَنَا بِقَارِئٍ. Ben okuyucu değilim, okuma bilmem dedi. Cibril Emin bir kez daha sıktı. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Bunları söyledi ve gözden kayboldu.
Üç defa sıkmıştı. Sanki ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, hani son altı ayda sadık rüyalar görüyorsun ya, ne görürsen ertesi gün direkt olay gerçekleşiyor ya, sanma ki ben rüyayım, ben gerçeğim. Ve Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselam dağdan koşarak inmeye başladı. Hazreti Hatice annemizin yanına geldi. Örtün üstümü, örtün. Bana bir şeyler olmasından korkuyorum. Ve Hazreti Hatice annemiz, Allah'tan sana bir zarar gelmez ya Muhammed aleyhissalatu vesselam. Sen insanlara yardım eden, akrabasını ziyaret eden, iyilik yapan, insanların yükünü taşıyan emin birisin. Sana Rabbimden bir zarar gelmez. Ve amcasının oğlu olan Hanif dinine mensup, Tevrat ve İncil'i bilen Varaka bin Nevfel'in yanına götürdü. Amaydı, yaşlıydı. Varaka bin Nevfel dedi ki, sana Musa'ya gelen gelmiş, sana namusu ekber gelmiş, sen Allah'ın peygamberisin. Keşke kavmin seni buradan çıkarttığında burada olsaydım da sana destek olsaydım. Ve ilk emirdi bu, ikra, oku. Yalnız Resul-i Kibri aleyhissalatu vesselam neyi okuyacaktı? Özelde Resul-i Kibri aleyhissalatu vesselama inen ve genelde bizlere hitap eden bu ikra, oku, biz neyi okuyacağız? Okumak ne demek? Resul-i Kibri aleyhissalatu vesselamın önüne bir kitap mı getirmişti de Cibril Emin oku bunu dedi? Tabii ki hayır. Peki o zaman okumak ne? Biz günümüzde okumayı hani kitap okudu, bir aşır okudu, Kur'an okudu ya da adamın aklından geçeni okudum, okumuş adam gibi farklı manalarda kullanıyoruz. Peki buradaki ikra neydi? Oku neydi? Kelimenin köküne baktığımızda İkra'nın icma' manasına geldiğini görüyoruz. Yani topla, birleştir. Kariye denilir mesela. Arapçada belde, kariye, şehirlere insanları topladığı için.
Yine kuru denir fıkıhta. Bayanın bir temizlikle bir adet dönemine bir kur denilir. Aynı köktendir. Gara'e demek de yan yana dizdi demektir zaten. Anlamsız harfleri yan yana dizeriz ve anlamlı bir mana ifade eder. Yan yana getirmektir. Peki neyi yan yana getirecek? Neyi yan yana getireceğiz? Neyi toplayacağız? Neyi birleştireceğiz? Oku ey insan! Allah'ın kainat ayetlerini oku. Parçanın biri kainat, biri sensin. Parçanın biri vahiy, diğeri sensin. Sonra bu ikisini birleştir. Bu ikisini birleştir ve düşün. Eski Türkçe'de de zaten okumak, düşünmek demek. Parçayı birleştir. Ve bu parçayı birleştirirken, kainatı okurken, olaylara bakarken, olayları okurken bir ismi Rabbik, Rabbinin ismiyle oku. Herkes bir şekilde okur. Bakmak bir okumaktır. Dokunmak bir okumaktır. Duymak bir okumaktır. İnsanlar geçmişten beri baktıklarıyla, gördükleriyle, duyduklarıyla parçaları birleştirerek bir şekilde olayı okurlar. O konu hakkında bir kanaate sahip olurlar, bir düşünceye sahip olurlar. Ama sen okurken Rabbinin adıyla oku. Rabbinin adına oku. Hangi olaya bakarsan bak, kesinlikle Rabbini olayın içine kat. Rabbinsiz hiçbir olayı, hiçbir parçayı birleştirme. Ayağına bir diken mi battı? Hemen Rabbini kat. Ayağıma neden diken battı? Bana ne demek istedi? Birleştir. Birleştir ve bütüne ulaş. Birleştir ve yüce Allah'a ulaş. Başın mı ağrıdı? Başına bir kaza mı geldi? Ya da bir lütufta mı bulunuldu sana? Hemen Rabbini kat olaya. Rabbim lütfetti bunu da. Yüce Yaradan, içinizde olanı açıktan söyleseniz de, gizleseniz de Allah onunla sizi hesaba çekecek ayetini indirdiğinde sahabe-i kiram dedi ki, Ya Resulallah aleyhissalatu vesselam, namaz kıl dedin, kıldık. Rabbim oruç tutun dedi, tuttuk.
Cihat edin dedi, ettik. Ama şimdi diyor ki içinizden geçenlerden de hesap soracağım. Biz bunu nasıl kaldırırız? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gözünün önüne İsrailoğullarının Hazreti Musa'ya şikayetleri gelince bir anda celallendi. Siz de İsrailoğulları gibi semi'na ve asayna mı diyorsunuz? İşittik ve isyan ettik mi diyorsunuz? Efendimiz de çok mahzun olmuştu. Yalnız sahabe-i kiram gülmüyordu artık. Herkes içiyle meşgul oluyordu, kalbiyle meşgul oluyordu. Kalbine nasıl dur diyecekti? Nasıl yönlendirecekti içini? Ve peşinden Yüce Yaradan Allah hiç kimseye kaldıramadığı yükü yüklemez diye lütufta bulundu. Yani bu hükümden rahmet etti de acıdı da bize vazgeçti. Hazreti Ayşe annemiz der ki, doğru, içinizden geçirdiklerinizi açığa dökmediğiniz müddetçe günah yoktur. Fakat içinizde kötü düşünürseniz, günahı düşünürseniz gündelik hayatınız zorlaşır. Tam yola çıkarsın, telefonunu evde unutmuşsundur. Yola çıkarsın, sürekli kırmızı ışıklara takılırsın örneğin. Ayağını burkarsın ve dersin ki, Rabbim burada bana ne demek istedi? Ben neden unuttum şimdi? Gündelik hayat zorlaşırmış ya hani. Demek ki benim gönlüme dönüp bakmam lazım. Hemen istiğfar eder. Rabbini kattığı zaman olayı böyle okur. Rabbini katmadığı zaman insan belki de hiç hoş olmayan kelimeleri ağzına alarak neden unuttum, nereden de çıktı, unutmasam ne olurdu ya da neden unutuyorsun diye karşıdakini kırar, kendine kızar. Rabbini her olaya kat ya Muhammed aleyhissalatu vesselam. Rabbinizi her olaya katın ey ümmeti Muhammed. İslamiyet'in ilk temeli bina edilen ayeti, ilk ayetleri düşünün. Güneşe bakın, güneş de Rabbinin ayetidir. Ay da Rabbinin ayetidir. Yıldızlar da, gece ve gündüz de, otların çıkışı da, benim sizi görmem sizin beni görmeniz de, dilimin dönmesi de sizin işitmeniz de, bunların hepsi Allah'ın ayetleridir. Allah'ın varlığının delilleridir. Bir kainat ayeti vardır, bir de Kur'an ayeti, kelamı. Yüce Yaradan o yüzden ayetlerde hep kainattaki ayetlere yemin ederek kendi ayetlerine dikkat çeker. Fecre yemin olsun ki, duha vaktine yemin olsun ki, sürekli kainata böyle yemin ederek bunlardan nasıl Faydasından eminseniz, bunların varlığından şüpheniz yoksa şu söyleyeceklerim hakkında da şüpheniz olmasın. Şu söyleyeceklerimin de size onlardan daha çok faydası var diye kainat ayetlerine dikkat çeker. İşte hepimiz bir ayetiz. Yeni tanıştığımız birisi de bir ayet. Allahu Teala'yı gösteren, Allahu Teala'nın birçok sıfatının üzerinde tezahür ettiği, açığa çıktığı bir ayet. Çocuğumuz da, eşimiz de, elimiz de, işimiz de, her şeyimiz bir ayet. Bu ayetleri okurken, kainatı okurken sakın ola Rabbinden bağ. Gördüğün şeyleri, duyduğun şeyleri, dokunduğun şeyleri birleştirirken ve bunlara bir mana verirken Rabbinin adıyla ver. Rabbini katarak ver. Rabbinden bağımsız okuma hiçbir olayı. İkra bi ismi Rabbik. Rabbinin ismiyle oku. Rabbinin adına oku, Rabbinin adıyla oku. Bi ismi Rabbik. Senin Rabbinin ismi. Rabbinin ismi Rab. Ne demek Rab? Düzenleyen, yetiştiren, büyüten, nizama sokan. Hani eskiden de dadılara mürebbi denir, çocuğu yetiştirdiği için, çocukla ilgilendiği için. Kainata bir düzen koymuş Yüce Allah, kainatın da Rabbidir. Dünya bin altı yüz kilometreden daha fazla bir hızla dönerken, yanında başka gezegenlerle birlikte güneşin etrafını tavaf ederken ve güneş sistemi gibi milyarlarca sistem bir mecrada dönerken, Samanyolu galaksisinde dönerken, bu galaksi gibi iki yüz milyardan fazla galaksinin bulunduğu bir kainat, bizim bile bildiklerimiz, hiçbiri diğerine karışmıyor. Hepsini düzenliyor, hepsini büyütüyor, hepsini yetiştiriyor. O kadar bilgili, o kadar güzel terbiye eden ey insanlar, kainatı yetiştiren, en ince hesaplarla kainata düzen kuran Allah, senin nasıl yaşayacağına düzen koyamaz mı? Senin de Rabbin değil midir? Seni de yetiştiren o değil midir?
Rabbini kat. İkra bismi rabbikellezî halak. Bu tercüme edilirken yaratan Rabbinin adıyla oku. Aslında bunun şöyle bir söylenişi de olabilirdi. Yani bu mananın Arapçadaki diğer karşılığı Bismi Rabbikel Halik. Aslında tam karşılığı bu. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Ama yüce yaradan Halik dememiş de ellezî halaka demiş. O Rabbin ki yaratıyor. Fiili sıfat yapmış. Çünkü fiil hareketlidir. Fiilde istimrar vardır, teceddüt vardır, yenilenme vardır. Yani şu kainata bak, her şey her an yaratılıyor. Yüce ya Allah yarata yarata yetiştiriyor, büyütüyor ve her an her şey yaratılıyor. O yaratılanlara bakarak, onun yaratmasına bakarak deniliyor ki işte yaratan Rabbinin adıyla. Yani o Rabbin ki özelliği onun yaratmaktır. Bir önceki manada Bismi Rabbikel Halik'ta mana böyle oluyor. O Rabbin ki, o Rabbin yaratandır. Ama Bismi Rabbikellezî halak, o Rabbin ki bak sürekli yaratıyor. Yaratmasına bakarak yaratan Rabbinin adıyla oku. Her an her şeyi yaratıyor Yüce Allah. Allahu haliku kulli şey. Allah her şeyin yaratıcısıdır. Görmemizi de yaratan O'dur. Duymamızı da yaratan O'dur. Yürümemizi de yaratan O'dur. Bizi de yaratan O'dur. İşte yaratılanlara bak. Yaratılanla yaratanın, yaradanın arasında bağ kur. Ve olayları böyle oku. Her baktığında Yüce Allah'ı gör. Yüce Allah'ın sanatını gör. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da uzun süre hep bu ayetlerin manasını düşündü. Bu ilk ayetlerden sadece bir kısmını şurada görebiliyoruz. Vaktimiz buna yetiyor. Bu ilk inen beş ayetten sonra uzun bir süre rivayetlere göre vahiy gelmedi. Sürekli bunları düşündü. Sürekli yaratan Rabbinin adıyla oku. Her şey yarattı. Yaratıyor, sürekli yaratıyor. Otlar şu an bitiyor. Yıldızlar dönüyor. Dünya dönüyor. Hayvanlar doğuyor, ölüyor. İnsanlar doğuyor, yetiştiriyor, büyütüyor. Hepsini Rabbim yapıyor.
Ve her işe artık Allahu Teala'nın ismiyle başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyorum. İnsan besmeleyi çektiği zaman hangi fiili işliyorsa besmelenin başındaki o B oraya bağlanır. Suyu içersin, Allah'ın adıyla, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla suyu içiyorum. Eve girerken besmele çekersin, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla evime giriyorum. Arabaya binerken besmele çekersin, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla evime giriyorum. Ve her ne iş ki besmele çekiyorsak onu Allah adına yapıyoruz, Allah adıyla yapıyoruz demektir. Yani ya bu yaptığım işte senin için yapıyorum, senin rızan için yapıyorum, senin adına yapıyorum. O zaman insan günah işlerken besmele çekebiliyor mu? Allah'ım bunu senin adına yaparım, senin adıyla yaparım diyebiliyor mu? Haşa. Allah bizlere besmele, besmeleyle başlayamayacağımız işler yaptırmasın. Yaptığımız her işin başında besmele çekebilelim. Rabbim lütfetsin ve hangi olaya bakarsak bakalım Rabbimizin adına bakmaya, Rabbimizin adıyla birleştirmeye Yüce Yaradan böyle bir inancı, böyle bir feraseti, böyle bir imanı cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.